Halı saha ortamı gibi yaza hoş geldin partisi oldu. Bütün tadımız on üzerinden eksi iki.
Ya öyle deme, ne biçim benzetme o, yapma.
Ya Başak işte yani kendi kalbinin temizliğinden herkese böyle yakın davranır. Hani hesapçı kitapçı değil ya. İyi kötü düşünmüyor tabii.
İyi de canım, arkadaşınız diye böyle her şeyi alttan alamazsınız.
Bakın ben Başak'ı tanıyorum. Normalde böyle bir şeyi hayatta yapmaz. Başka bir şey var bu işte.
Hmm, tabii canım.
Pelin, benim bilmediğim bir şey mi var?
Yani bilmediğin şeyler var tabii ama ya böyle sadece flört etmekten bahsetmiyorum. Yani o afişler filan.
Moruk hadi gel biz bir ortamı koklayalım ha. Hadi kalk, hadi.
Yani Bülent'ciğim bu olaya burada böyle durup öylece bakacak mısın? Hı?
Abla ne yapayım? Gidip adama kafamı atayım, kavgamı çıkarayım mekanda. Ne istiyorsun benden?
Yok yok, bence sen bir otur bir düşün kararını.
Ay Pelin yani sen Başak'a niye bilendin ki şimdi ya kızın üstüne gidiyorsun falan. Neden?
Yani ya arkadaşa destek olmak başka bir şey. Göz göre göre yalan söylemek başka bir şey.
Yeter artık be. Hadi Başak.
Aa ne oldu? Seni kurdular da yolladılar oradan galiba ha?
Başak sen beni ailemin önünde nasıl bir duruma düşürdüğünün farkında mısın? Ha?
Ay acaba umurumda mı? Dur bir bakayım. Ay burada da değilmiş. O zaman gerçekten umurumda değil. Ayrıca senin o ailem dediğin şey eğer böyle yuva yıkan, temelden yuva yıkan Safiye ablaysa kusura bakma hiç umurumda değil.
Hayır, ne oldu? Ben mi bir şey kaçırdım? Anlamıyorum yani. Siz demin gayet güzel el ele diz dize oturuyordunuz. Ne oluyor?
Aa ne oldu cicim? Senin tuhafına mı gitti? Ay halbuki senin alışık olman lazım böyle yapmacıklıklara Safiye ablandan değil mi?
Rahatsız ediyorsam gideyim ben.
Aa sen hiçbir yere gitmeyeceksin. Bülent gidecek.
Sen burada kalıyorsun, Başak da benimle geliyor. Hadi yürü.
Yok ya.
Ben sana göstereceğim şimdi var mı yok mu? Yürü. Yürü. Başak, bak bir kere soracağım. Ayrılmak mı istiyorsun?
Vallahi Pelin bu yaptığın ne sistalığa ne de buralığa sığar. Çok ayıp ettin.
Ha sorun bende yani. Kimse de birazcık bile huzur bırakmaya Başak'ta değil.
Yani Pelin'cim şimdi bir şikayetin, sıkıntın varsa hani bunu burada böyle ulu orta herkesin içinde söylemene gerek yoktu yani.
E ama Safiye abla bilmiyor. Yani madem evlenecekler onun da haberi olması lazım ama değil mi?
Ayrıca bu saatten sonra evlenip evlenmeyecekleri de muamma.
Başak cevap ver. Ayrılmak mı istiyorsun?
Ben seni sevmiştim. Ama seni severken ailende beni sevmeyen insanları da sevmek zorunda olduğumu ya da bana ne yaparlarsa yapsınlar bunlara katlanmak, alttan almak zorunda olduğumu bilmiyordum. Öğrendim.
Değil mi yani?
Safiye ablam bitirdi bizi.
Yapamayacağım ben artık. Affet.
Ay sapık değilim diyor bir de. Yahu uzaklaşın benden beyefendi, çekilin. Ay bakmayın etraftan bey. Oh, Çok şükür.
Daha iyi misin abla?
Evet canım, sayenizde. Aa, Başak'ın yüzüğü değil mi o? Hayırdır?
Ayrıldı benden abla.
Aa, bu kadar çabuk mu?
Ne yapalım? Ne yapayım? Ne yapabiliriz zaten? Geçecek. Alışacağız.
Ah canım benim, tabii ki geçecek. Gel ablana. Gel, geçecek hayatım, geçmez mi? Geçecek tabii. Sonra yanına yakışan bir kızla tanışacaksın. Yani ailemizin yanında sırıtmayacak. Bizi en iyi şekilde temsil edecek. Değil mi? Rezil etmeyecek. Ben Başak'ı ilk gördüğümde bu işin uzun soluklu olmayacağını hemen anlamıştım.
Ben bütün ömrümüz beraber geçer diye düşünüyordum ama...
Hayır yavrum, bu hissinin geçici bir şey olduğunu ben ilk adımda gördüm. Ne yaptım? Başak'ın üzerine gittim. O ne yaptı? Bak senden ayrıldı.
Bir dakika ya. Bir dakika, nasıl yani üstüne gittin abla? Ne oldu? Bana tam olarak ne olduğunu anlatır mısın? Ben sizin iyi anlaştığınızı zannediyordum.
Yavrucuğum senin de haberin var ya. Hani geldiğiniz yerde biz geceliğin konuştuk onunla. Ben onun üzerine gittim, didikledim. Anlattı sana bunları Başak.
Abla ya, abla ya. Başak haklıydı. Sen o lafların hepsini söyledin ona değil mi?
Bir dakika, sonunda ben haklı çıkmadım mı? Ha? Haklı çıkmadım. Haklı mıyım, haksız mıyım? Söyle.
Bak var ya en sonunda yemin ediyorum gideceğim böyle bir dağın başına yerleş. Bir kilometre etrafımı çitlerle çevireceğim. Girişine de koskocaman harflerle yazdıracağım kadınlar giremez diye. Ya siz benden ne istiyorsunuz ya? Siz benden ne istiyorsunuz? Ben insanlar mutlu olsun diye uğraştıkça siz artık beni delirttiniz ya. Delirttiniz beni, delirttiniz. Nerede Başak?
Başak sen Bülent'i istemiyor musun?
Öyle bir şey mi dedim ben? Benim ağzımdan öyle bir şey çıktı mı?
O zaman niye yüzü çocuğa geri veriyorsun?
Ya öyle etkili bir konuşma yaparken ben gaza geldiysem demek.
Allah'ım delireceğim. İyi. Hemen git, ben vazgeçtim de Bülent de seni affetsin. Hadi.
No, olmaz. O zaman geri adım atmışım gibi olur. Mm-mm.
Aklımı yitireceğim ya. Ya kızım bu adam senin oyuncağın mı? Ha? Bu adamın hiç duygusu yok mu Başak ya? Ne yapıyorsun sen?
Selam.
Aa, merhaba canım. Aa, Safiş abliş nerede? Siz bundan sonra birlikte yaşamayacak mıydınız? Yani en azından ben öyle zannediyordum.
Başak sus.
Başak sus.
Görüşürüz.
Gidiyoruz.
Belki bir daha benimle sevgili olmak istemezsin. Anlarım.
Biz sevgili değildik zaten.
Nişanlıydık.
Ya tamam işte her neyse. Sadece benim sana bir özür borcum var. Yani seni dinlemediğim için, sana inanmadığım için. Safiye abla her şeyi itiraf etti.
Neyi itiraf etti? Her şey derken neyi etti? Bir sürü şey var. Hangisini etti?
Ya işte o tatilde konuştuklarınızı, seni istemediğini söyledi hepsini yani. Ama yani sizin de yine de eski sevgilinle böyle insanların gözünün önünde bu kadar samimi olmanız hiç doğru bir şey değil.
Anıl mı? Anıl mı diyorsun sen? Bir dakika. Anıl! Anıl! Gel ablacığım bir gel. İki dakika gel.
Ne saçma sapan pis bir ilişkiniz varmış ya. Bu ne kupon falan da yapıyor muydunuz beraber?
Gel. Anıl, Bülent. Ya Anıl benim arkadaşım, yok öyle bir şey ya. Yani biz sana bir oyun oynadık. Ya oyun oynadık deyince biraz böyle kötü geliyor kulağa biliyorum ama ne yapayım? Safiye ablanın yaptıklarına sen inanmadın. O yüzden ben de böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Şimdi sana en baştan anlatacağım çünkü çok eğlenceli. Bak şimdi. Ben var ya, ben o Safiye'yi parçalarım ben ya. Ben parça, ben onun adından üç harf atacağım ya. Bundan sonra insanlar ona saf diye seslenecek. Böyle insan en saf haline çevireceğim ben onu. Ya ben onu öldüreceğim galiba.
Ha oldu Başak, oldu. Öldür tamam mı? Ondan sonra Bülent'ten ayrıl, sen mapuslara düş. Bülent de böyle bütün gün kadının mezarının başında ağlasın dursun.
Gözlerini oyarım, onun ağlayamaz.
Ya da şey yapalım. Safiye'yi kendi kazdığı kuyuya düşürelim. Ondan sonra kapağını kapatalım.
Nasıl yapacağız acaba onu? Bence direkt öldürelim.
Ya kızlar, kızlar. Biz daha önce böyle işleri nasıl çözüyorduk?
Çakal. Çakal sinsi diyorsun yani. Hı? Zehir.
Şimdi gelecek ya bugün.
Çok mu kızdın?
Çok değil.
Tamam. O zaman hadi bana sarılalım, beni öpelim. Hı?
Sarılamam çünkü cebimde bir yüzük var. Taşı da biraz büyük. Öyle eğilip bükülünce batıyor.
Allah Allah. Nasıl girmiş acaba o yüzük senin cebine? Ay halbuki ben Nalbur'a demiştim. Bana en güçlü yapıştırıcıyı ver, o benim parmağımdan çıkmasın demiştim. Ama tamam, şimdi şöyle yaparız. Sen onu benim parmağıma bir daha takarsın, beni öpersin, o yapışır zaten. Hı?
Abla benimle işim bittiyse gideyim mi? on on iki halı sahaya sözüm var arkadaşlara.
Tamam ablacığım, sen git.
<laughs> Allah Allah ya.
Pelin beni yanlış anlamış güzelim. Sen benden böyle bir şey bekler misin? Ben senin nasıl mutsuzluğunu isteyebilirim yani?
Ablacığım tamam Allah aşkına bak açıklama falan hiçbir şey duymak istemiyorum tamam ya.
Ben sana söyledim ama ben dedim ki o kız dedim.
Abla ya sen beni seviyor musun?
Bu nasıl soru Bülent'ciğim?
Abla sen beni seviyor musun? Yani bu böyle işte ben seni seviyorum, senin iyiliğini isterim, sen benim dediğimi yap anlamında bir şey demiyorum sana. Bana değer veriyor musun diyorum.
Ablacığım.
Tamam bak. O zaman benim duygularıma da biraz değer ver. Tamam? Kendi mutluluğunun arkasına atma onu. Tamam?
Ben senin için her şeyi yaparım Bülent.
Güzel. O zaman gidip Başak'tan özür dileyeceksin. Bizi de Sinan'a karşı zor durumda bırakmayacaksın.
Tamam. Yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.